Alt taraflar İznik Gölü, Orhan Gazi. Güzel bir çulluk avındayız. Yalova'nın üstü komple kapalı. Mükemmel bir manzara var. Ümit kardeşim, babası Hasan amcamla güzel bir çulluk avı yapacağız.
İnşallah, inşallah.
İnşallah güzel çekimleri, güzel kareleri sizlere yaşattırırız, izlettiririz. Şimdiden tüm avcı dostlarıma, kardeşlerime rastgele bol şanslar.
Hadi, hadi rastgele.
Tut aga sen şunu şuraya bir.
Hadi.
Geldin mi? İn in yola doğru in. Devam et, aşağı doğru in. Daldı. Daldı burada kuş aga. Muhtemelen burada.
Ha kaldırsın aga.
Hadi hadi. Hadi.
Ha sen ne kuşmuşsun be arkadaş.
Hadi. Kalktı Ali. Hadi. Yapma be Ali'm, yapma be Ali'm.
Of!
Yapma be Ali'm be.
Of! Oo, köpek öyle bakıyormuş. Köpek öyle bakıyor Ümit. Lucy de arkada fermada. Hop!
Gidiyor. Süper.
Ulan senin yanında mıydı Ali o? He?
Çok güzel kalktı.
Nereden kalktı?
Hay bir Ümit'e doğru döndü, bir silah indirdim.
Bana böyle geldi. Ben at, ben atamam, parçalanır. Dedim Ali atsın artık, attı.
Yok yok, nereden kalktı?
Buradan ya. Hemen buradaymış.
Aferin. Hadi rastgele bakalım Ali.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Rastgele Ali.
Sağ ol, sağ ol Hasan amcacığım.
Eğer bunu vuramasaydım var ya.
Yok, bu öyle bir ihtimal yok.
Yok.
Ceza verecek.
Yok yok Hasan amca yok. Bu iyiydi.
Can var mı?
Ha?
Can var mı üstünde?
Bıçak almadım yanıma ya. Canlı mı?
Ama elini kesme gene Ümit. Hadi. Hadi rastgele.
Tut aga sen şunu şuraya bir.
Hayır. Bunun içindeymiş demek ki. Köpeğin olduğu yerde mi?
Tam şuradan kalktı amca.
Tamam tamam, bak senin köpek girdi oraya.
Ya köpek burada içeride zaten baba.
Gel gel.
Ali koş, köpeği bir gör Ali. Koş koş koş. Koş abi köpeği gör.
İkisi de durdu. Ümit. Kuş da orada.
Değil mi?
Aga.
Yürütüyorum yürütüyorum. Yürümüş kuş. İleri doğru yürümüş.
Şşt.
Sen senin köpeğe dikkat et. Ay yürüyecek.
Aga nasıl tutalım köpeği?
Gel. Yürüyor bu kuş ya.
Yok önünü keselim.
Geçeceğiz köpekleri abi yürü. Bekle dedik ya. Helal. Azıcık yürümüş.
Of.
Azıcık yürümüş.
Acık yürümüş ha.
Buradan başla. Bekle dedim ama oradan böyle gelmiş.
Baya baya gelmiş. Aynen.
Senin köpek buradan basınca, senin köpek bak buradan basınca kalmış.
Aynen.
Bu patikadan böyle gelmiş bak.
Nereden nereye gelmiş hayvan?
Aynen.
Aferin. Oh.
Rastgele.
Güzeldi.
Gel. Gel, gel burada. Burada. Ah. Tamam, ah. Tamam, hadi.
Tebrikler kardeşim. Rastgele. Oh. Ha maşallah.
Bismillah. İlk kuşumuzu vurduk.
Aynen.
Ali kardeşim güzel attı.
Beraber attık. Kim vurduya gitti.
Ben de attım.
Güzeldi.
Güzel pozisyon, güzeldi kuş.
İnşallah daha güzeller nasip olur kardeşim.
İnşallah hadi bakalım.
Herkese rastgele.
Çarşaf havasında bakalım. Lodos.
Mükemmel. Aynen.
Hadi bakalım rastgele.
Nereden?
Gir alttan gidecek şimdi. Gir abi böyle yamaya doğru dön gel.
Manke. Ağaçta bir kalktı aga.
Hadi be.
Vallahi. Of.
Ne dedim sana? Olacak dedim bak o.
Ben geride kalmışım.
He?
Ben geride kalmışım. Az daha yürüsem.
Ben sana şöyle açıktan alsaydım. Buradan mı? Arka mı kalktı?
Şuradan önden kalktı.
Buradan.
Aha.
Neyse rastgele. Ol. Gene buluruz. Gel gir aşağı. Direkt aşağı aşağı. Senin geçen kaçırdığın yer.
Linda da orada.
Tam senin geçen kaçırdığın yer. Yürü.
İkisi de durdu. Oho, Linda nereye bakıyor?
Abi yetişememişiz demek ki. Yürü yürü.
Hayır, hangisini önleyeceğiz?
Yürü abi sen yürü.
Linda'yı önleyeceğiz abi.
O yolda yolda yapmış.
Aferin kızıma.
Yürü yetiş abi.
Bak buradan oraya konmuş olabilir. Ali. Yine yetişemedik. Buraya konup buradan oraya.
Ha. Aga hangisine güveneceğiz?
Abi. Senin köpeğin ön dolu olabilir ama sıra hep var.
Vur şuna bir tane. Sökülsün aga.
Tamam abi, olay o. Ali geç senin köpeğin orası.
Aga orada inatla duruyor.
Gel abi gel. Yetişemedik. Buraya konulursa oraya
Ya onun...
yüksek ihtimalle. Yüksek ihtimal öyle.
Ah!
Hadi.
Aferin kızım. Yok yok.
Nereye gitti?
Böyle. Yetişemedik. Gerçek fermayı çözemedik.
Abi işte.
Yani.
Ama benim olayım doğru orası.
Senin teşhisin doğru aynen.
Anladın?
Buraya konuyor.
Oraya konuyor. Oradan buraya.
Aferin kızıma. Bravo. Hadi. Yani teşhisi güzel koydun.
Ona yetişemedik. Orada Linda'dan uçtu.
Hayır köpek de net döndü aslında. Kafayı böyle net çevirdi ama.
Yürüdü. Kalksa çok güzel olacaktı. Ama böyle inmedi Ali. Aşağı geçmedi.
Aga. Ee, aga bak ben fişek attım ona.
Ben düştü zannettim. Böyle koştum ya. Böyle
Bak şu an Linda fermada.
düştü o kuş abi o zaman.
Bak ben fişek attım ona.
Düştü o zaman.
Bakacağız.
Kondu direkt oraya.
Yok.
Düştü abi o zaman. Çünkü buraya çıkmadı o kuş. Hadi bakalım.
Aga ikinci de olabilir.
Olabilir. Çünkü ben aşağı koştum, buraya geçmedi.
Geçmedi de. Nerede?
İkilemde kaldık.
Yapacak bir şey yok kardeşim. O av böyle. Bunlarla güzel. Ha ben de attım hani vuruldu diye sevindim ama demek.
Vallahi ben de bak o aşağı çıkınca vuruldu dedim herhalde. O zaman burada önümüzde bulacağız onu.
Tamam.
Burada önümüzde bulacağız onu.
Evet. Herkese rastgele. Ne diyelim?
Bak bak.
Kısmetimizde yokmuş.
Geçenki kaçırdığın aynı yer bak. Bu da senin bir şeyin.
Ha aynen, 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 aynen kardeşim, aynen.
Fiyonke.
Doğru diyorsun.
Heh.
Böyle bir tane de boşuna atayım buradan.
Heh.
Bir tane de şimdi attım ya.
Al aynısı bak.
<laughs> Şu an Ümit
dört yüz otuz altı.
dört yüz otuz altı metrede fermada.
Aynen.
Ama biraz ağır gidiyor.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Yok biraz hızlanalım ya.
He?
Kuş, kuş yürü yürüyor. Biraz hızlanalım.
E tamam bakalım yavaş yavaş. Biraz da sabitlemesini bekledik. Sabitledi şu anda, gidiyoruz bakalım. İnşallah gidene kadar da kuş kalkmaz.
Kalkmaz kalkmaz. Aga o bize et vermez. O bize et vermez aga. Hepsi öne bakıyor.
Hadi. Hadi be.
Zaten burada atmaya da. Tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Haydi. Ya bu da daha ileri bakıyor Ümit. Bu daha ileri bakıyor. Kuş buradan bir yerden çıkacak ama. Hadi kızım.
Ali. Bu pirenin içinde bu.
Tamam aga bekliyorum, hazırım.
Hadi. Hadi. Lanet olsun be.
Vallahi lanet olsun böyle kuşa. Helal olsun.
Lanet olsun. Harbi lanet.
Evet arkadaşlar kalkmıyor inatla. Pirenin içinde kuş. Brr.
Ali yukarı pirene gidiyor abi.
Abi gitsin, nereye gidiyorsa gitsin.
Abi komple kaldı. Bu pirenin içinde Ali. Pirenin içinde abi. Bu piren var bunun içinde.
Aga buradan, buradan kalktı mı yaşama şansı yok.
Hadi. Ben de girdim. Hadi. Uçuracağız onu ya. Başka şansı yok. Daha oradan pirenin altında dörtten var.
Oho! Linda nereye geldi be kardeşim?
Burada burada. Senin köpek burada şu an. Fermada.
Bak. Burada şu an pozisyon.
Tamam. Lady niye, Linda niye geldi?
Abi Linda ters taraftan çıktı.
Aga bastı şunu, vur götüne bir tane ya.
Dur.
Brr.
Dur abi, dur abi. Benim atış pozisyonum hiç yok.
Ben aga atarım.
Hadi. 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 Daldı. Daldı burada kuş aga. Muhtemelen burada.
Aga alırsın aga.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ha sen ne kuşmuşsun be arkadaş.
Hadi. Kalktı Ali. Hadi. Yapma be Ali'm, yapma be Ali'm.
Of!
Yapma be Ali'm be.
Of!
Yapma be Ali'm be.
Hay! Güzeldi, çok güzeldi. Ya o kadar heyecan yaptım ki çulluk üstüme çıkınca yani yapacak bir şey yok Ümit. Ben kaçınca ben kaçınca seviniyorum ya. Düşünsene bu pisliğin içinde köpek nasıl bulacak aga bunu?
<laughs> Ay güldüm.
İki köpek, iki.
Ben ben bulurdum.
Sen bulurdun değil mi?
Ben bulurdum.
<laughs> Sen bulurdun aynen.
Tamam bak.
Aferin kızım ha.
Şuradan kalktı. Namlunun ucunu aldım. Hali hali hali.
Ah be kardeşim sıksana.
Ya artık dedim tam ucuna döndü. Orada attım en son.
İyi yaptın kardeşim. Boş ver, kaçan kaç.
Hani artık şeyden çıktı.
Kaçanlar doğanın aga.
Anasını be.
Ya güzel de attım ha, kötü de atmadım. Ya ama kötü de atmadım aslında.
Bir dedim düşmedi. iki dedim düşmedi. Ama roket gibi kalkıyor.
Ya nasıl kalkarsa kalksın üstüme kalktı direkt ya.
Ali. Ah Ali.
Of of çok güzeldi, resmen ter attırdı bana. Vallahi ter attırdı.
Her yerim.
Sevgili dostlar, değerli arkadaşlar. Herkese rastgele. Bayağı yorucu bir av günü oldu.
Mükemmel yorulduk.
Güzel de bir gün geçirdik. Güzel de bir gün geçirdik. Köpekler güzel de çalıştı. Çamaşır havasıydı. Daha sonra böyle işte sise maruz kaldık.
Aynen. Daha ileri dostların olsun kardeşim.
Ama yani kuşlar bayağı bir, bir tane hele bir tane kuş bizi bayağı bir uğraştırdı.
Bayağı bir yordu.
Sonunda onu almayı da başardık.
Ben bir tane mantar buldum.
Aynen, aynen kardeşim.
Babam da bir tane gel,
Mantar mı buldun Hasan amcacığım?
Bir tane mantar buldum, yeter.
bir tane de bana bir tane mantar buldu babam.
<laughs> Oho, süpersin.
O ona yeter.
Kuş, kuşumuzu da vurduk ya. Akşam yemeklik kuşumuz da
Kuşlar çantada.
Aynen.
var ya.
Kuşlar da çantada.
Kuşlar çantada.
Ali sen hiç kımıldama kardeşim.
Tüm avcı dostlarımıza rastgele diyelim. Bol şanslar diyelim. Yeni maceralarda görüşmek üzere diyelim ya.
Ha. Ha, dur kuşlarımızı da
Enes.
Kuşlarımızı da görelim.
şöyle.
Tamam görelim kardeşim.
Ha, gel bakalım.
Oy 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 oy.
Şöyle.
Fakirin tavuğu nasıl yumurtlarmış?
Tek tek.
Tek tek.
Olsun yeter. Meramız çok zor.
Tek tek yeter bu kadar.
Ama son kuş bizi perişan etti diyebiliriz yani.
Meramız çok zor ama perişan etti. Aynen. Yani on kuş, on kuşa bedeldi.
Videoda zaten videoda zaten göreceksiniz arkadaşlar.
Aynen, aynen, aynen. Videonun sonuna yetişmedi Ümit. Videonun sonunda artık şarjım bitti. En son shotkam çekimini vereceğim.
Yok.
Yani vuruluş, vuruluş videosunu vereceğim.
Aynen. Vuruluş videosunu çekti Ali kardeşimiz.
Aynen.
Bu da son şarjımız yani.
Köpekler de bitti. Aynen son şarjımız bitmek üzere. Ee, tekrardan tüm izleyiciler herkese rastgele bol şanslar.
Herkese rastgele. Saygılar, sevgiler.
Saygılar, sevgiler.